Anlar güvenlik kamerasınca an be an kaydedildi. Kafasında kırıklar oluşan köpeği hayvanseverler tedavi ettiriyor. O anlara ve sonrasına bakalım.
Aldı sopayı eline, tavuklarına zarar verdiğini düşündüğü köpeği öldüresiye dövdü.
Adam nasıl bunu dövmüş, ne diye dövmüş anlaşılır bir şey değil. Gözümüzde ciddi bir problem var. Kafamız çok kötü durumda.
İddiaya göre Duman isimli sokak köpeği Hasan Kızıl'a ait tavuk ve civcivlere zarar veriyordu. Kızıl eline aldığı sopayla köpeğin üstüne yürüdü. Kaçmak isteyen hayvanı köşeye sıkıştırarak vurmaya başladı. Saldırgan o kadar şiddetli vuruyordu ki elindeki sopa bahçe duvarından dışarı fırladı. Duvardan atlayan adam sopayı alıp döndü, köpek de fırsattan istifade kaçmayı başardı. Mahalledeki hayvanseverler yaralanan köpek için seferber oldu.
İlk tetkiklerde kafatasında çok ciddi kırıklar olduğu söylendi. E, onun haricinde de çok ciddi bir travması vardı köpeğin.
Köpeği sopayla döven Hasan Kızılsa görüntülerin aksine Duman'ın kendisine saldırdığını iddia etti.
Sekiz sene tavuğumu boğdu, öldürdü. Ben de kovalarken orada tavuğu elinden alıyor, köpek bana saldırdı, üzerime geldi. Ben de bir iki tane vurdum köpeğe, oldu. Olay başka bir şey yok. Kendim muhafaza ettim yani, başka da bir şey yok. O.
Sokak Hayvanları Koruma Derneği ve mahalleli Kızıl hakkında şikayette bulunacaklarını belirtti. Sokak köpeği Dumansa kontrol altında ve iyileşmeye çalışıyor.